Merhaba arkadaşlar. Diyelim ki çok kalabalık bir caddede yürüyorsunuz. Mesela bu cadde İstiklal Caddesi olsun. Ve yakınınızdaki birinin aniden yere düştüğünü gördünüz. Şimdi soruyorum size. Böyle bir durumda o kişiye yardım eder miydiniz? İnsanların çoğu içgüdüsel olarak elbette yardım ederdim dese de <laughs> sosyal psikoloji araştırmaları maalesef öyle demiyor. Daha net bir şekilde ifade etmek gerekirse, araştırmaya göre eğer bir gruba dahilseniz, düşen kişiye yardım etme ihtimaliniz daha düşük oluyor. Ve bu araştırma daha da ileri gidip diyor ki bize, gruba katılan her yeni kişi, bireylerin yardım etme eğilimini azaltır. Demek ki gruptaki kişi sayısı artınca bireylerin yardım etme eğilimi azalıyormuş. İşte buna seyirci etkisi adı veriliyor. Ve seyirci etkisine göre bireyin yardım etmek konusundaki isteksizliği gruptaki diğer insanlar yüzünden oluyormuş. Peki, sizce neden böyle oluyor?